Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün uzun zamandır oynadığımız bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağız? Tas oynayacağız tabii ki de. <laughs> Arkadaşlar hangi takımı yapsak? Fenerbahçe bu sezon iyi ilerliyor. O yüzden Fenerbahçe yapalım ve Trabzonspor yapalım. Ne alaka bilmiyorum yani. Hem en son şampiyon oldu ya. <laughs> Öyle yapalım. Şimdi ben kadroyu ayarlayıp geliyorum. Siz bekleyin. Geldim arkadaşlar. Bu arada eski kadrolar. Trabzon'unkini ben ayarlayamıyorum maalesef. Ayarlasaydım onu da çok iyi yapardım. Neyse hadi bakalım. Bu arada zorluğu falan göstereyim size. Ee, şöyle. Ay yanlış yere girdim. Ayarlar. Zor zor. Bakın zor zor ve dört dakika. Ve maç başladı. Cisse vuruyor. Can. Ne oluyor ya? Gustavo indirdi. Cisse. Ah be, çok iyi de bir şut vardı. Ya. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül gönderdi. Ozan. Cisse. Cisse'den Ozan'a. Ozan'dan müthiş bir ara pas. Sosa alamadı. Sizce Sosa mı? Jose Sosa mı? Jose Sosa mı? İkisinin ismi de çok benziyor Gustavo. Cisse ve gol. bir sıfır. Derbide bir sıfır. İsmail. Müslüman. Jose Sosa. Jose. Tamam tamam tamam. Ozan Tufan. Ozan Tufan. Buradan atarsan adamsın. Aga be. Serdar. Aziz. Gökhan. Gönül. Jose. Sosa. <laughs> Lewis. Baker. Fıratcan Üzüm. Ben de Emirhan Armut oynuyorum. Espri yapıyoruz, anladın mı? Ya ya yüzde on beş bir git. Abi şu yüzde on beş kaldı falan bildirimleri çok gıcık değil mi yani? Keşke yapılmasaydı. Ne gereği var hocam? Ne gereği var yani? Bu bu bu. Ne saçma bir bakayım. Umin umin pattala patta umin umin penagatta. Hocam faul hocam hocam beni öldürüyor.
Yani biz sanki şeyiz yani. İsmi neydi lan o adamın? Neyse karşı karşıya. Gökhan Gönül. Yunus Malli. Yunus Malli'den müthiş bir çalım. Yunus Malli orta. Afobe. Ne yapıyor, nasıl bir gol? Görmedim lan Afobe ne yaptı? Yunus Malli'den orta. Ha. Voley golü. Voley golü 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 golü. Voley golü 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 golü. Voley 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 voley. Voley gol tarzı bir şey yemişiz yani. E gol. Ben gol deyince niye sevinmeyi unutuyorum? Cisse birazcık daha yüksekten vursaydım gol olabilirdi Cisse'cim. Olsun. Derbide bir bir. Caner Erkin, Afobe, Atilla Salay. Sosa. Neymar'ın golü aklıma geldi. Umin umin patla patla umin umin From this place, baby, we build this house of memories. Take my picture now, shake it till you see it, and when the fantasies become your legacy. Şarkı söyleyerek gol atıyordum. Aferin bana. Ya. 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 Hey, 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 hey. Hogwarts'na. Uğurcan hata yapıyor. Fo be. Fo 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 fo. Ekman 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 aldı. İrfan İrfan'dan bir çalım gelmedi İrfan. Şimdi İrfan aldı tekrar. Nwakaeme Nwakaeme'den Lewis Baker. Lewis Baker Zanza yapmacık bir spiker. Gustavo. Cisse. Cisse. Hadi hadi lan. Hocam bu Cisse ile ben çok gol atıyorum ya. Neyse bu sefer de Sosa atsın, hadi hadi.
Orada bir kuş var da. Ses çıkarıyor. Ses çıkarıyor. Çıkarıyor, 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 çıkarıyor. Abi Uğurcan niye gol yemiyor ya? From this way. Hadi şarkı söyleyerek gol atalım. House of memories, take my picture now. Shake it till you see it. Ever of fantasies become your legacy. From this way you play. Ne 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 ne. Allah. Tamam İrfan. Sos. Sosa bandırdın mı? Niye? Sosa. <laughs> Uhu, güzel espri. Bu arada ilk yarı dört dakika olması gerekmiyor. Niye yedi dakika oldu derken Yunus Malli gole gidiyor. Attila Szalai durduruyor. Ve ilk yarı bitiyor. Tamam. Şimdi kamerayı şuraya alalım. Şunu şuraya alalım da. Ve taç Fenerbahçe'nin. Gökhan Gönül. Çok kötü pas. Abdülkadir aldı. Ozan Tufan tekrar. Abdülkadir tekrar. Abdülkadir. Abdül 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 Abdül. Oha, karşı karşıya bir gol! Abdülkadir Ömür. Müthiş bir gol. Kimse durduramadı onu. Ozan denedi, Szalai denedi ama kimse durduramadı. Benim mallığım. Sisi. Abdülkadir Ömür. Bu arada eskiden oyuncuların pozisyonlarını falan bilmiyordum, tamam mı? Oyunda marka e, forveti falan alıyordum. Çok salaktım. Yani şimdi salak var. Efekan yok mu çocuk? Gökhan. Cisse. Gustavo. Tamam. Ecuban. Ecuban'dan da e, sarı. Sarı sarı sarı. Kus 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 kus. Ta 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 ta. Wo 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 wo. Gustavo. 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 Of of of. Mesut Özil. Gustavo. Hadi lan.
Serdar Aziz. Gustavo'ya denemeyeceğim ortadan. Cisse. İrfan. İrfan'ın müthiş bir çalım. İrfan'dan bir şut lan. Vur artık ya. Vursana abi ya. Çok geciktin. Aa maç hala, hala iki iki lan. Cisse hadi üç iki yapalım. Sosa gidiyor. Sosa, Sosa, Sosa. Vurmayı unuttum lan. Hadi üç iki yapalım harbiden. Afobe'ye üç iki yapacak şimdi. Var. Oradan gol yiyeyim mi oğlum? Altay. Ya Abdülkadir ya onu nasıl kontrol edebiliyorsun? Ay. Hocam maç üç iki. Abdülkadir'in golüyle ben maçı üç üç yaparım aga. Ya da dört üç yaparım aga. Ha. Ne? Tamam hadi yapalım. Hadi hadi. Hadi hadi çok oynaştık hadi. Hadi hadi hey, hey, Ekuban hadi hadi. Ekuban'ın defansta ne işi var ya? Ama iyi iyi iş yaptı yani. Hop bala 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 bala. Hop bala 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 bala. Hop bala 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 bala. Hop bala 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 bala. Hop bala bala bala. Hop bala bala. Orta. Bak. Caner Erkin orta. Gökhan Gönül kafa gol. Gustavo atayım dedi. Gökhan Gönül aldı. Gökhan Gönül sinirlendi. Bir şut vurdu. Kaleci Uğurcan kurtardı. Müthiş bir kurtarışla. Bak Gökhan Gönül orta. Sosa şut. Dakika seksen. Hadi hadi. Oğlum ben ona mı attım lan? Ben ona mı attım oğlum? Ben ona mı attım oğlum? Hayırdır la kardeş? Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum yani? Hadi hadi. Hadi bakayım. Gökhan'dan orta. Sosa. Tamam. Hocam faul hocam. Hocam hocam avantaj değil hocam. Faul oha. Avantaj dedi. Lan. Lan hocam adam öldü. Adam öldü. Adam öldü. Hocam adam öldü.
Avantaj dedin. Bir dakika aradan yani iki saniye bile geçmedi. Adam topu elledi ama faul demedin yani. Ayıp ediyorsun hakem. Hocam Uğurcan. Uğurcan. Sosa. Hocam hocam hayır bekle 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 bekle. Bu maçı ya uzatmalara götürürüm ya da hiç yenilmem. Ya uzatmalara götürürüm ya da yenilmem, tamam mı? Ne dedim lan ben? Oğlum uzatma, bekle bekle. Bekle, bitirme. Bitirme hakem. Hakem bitirme. Hakem. Dur. Bitirme. Ha! Ha! Hadi. Hayır. Hayır. Bitirme. Bitirme, çok kritik. Sisle vur. Ya. Abdülkadir. Ya hayır hayır. Neyse ya. Mallığımdan yenildim ya. Neyse. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Maçı da tamamladık. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada eğlencesini oynuyoruz şu oyunu yani. Aa, top oynama yüzde elli mi? Oo, iyiymiş. Bu oyun eğlencesini oynuyoruz. Mesela Trabzon mesela beni yendi. Hiç umurumda değil yani. Kendinize bakın. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Bye.